Herkese merhaba. Bu dairemiz Çamlık mevkiinde. Evet, dairemiz 3+1. Odanın biri burası. 3+1. Açık mutfak. 10 yıllık. Evet, kliması mevcut. 2 adet balkon alt katta. Çamaşırlık. Evet, binada toplam 5 adet daire mevcut. Evet, 1, 2 oda alt katta. Evet, burası 3. odası. Evet, gördüğünüz gibi burası 3. odası. Burası banyosu. Banyosu. Burada bir deposu var en üst katta. Gördüğünüz yerde. Şurada bir depo var. Eşyalarınızı koymak için. Evet, toplam 3+1 açık mutfak. Deposu, terası. Konum olarak Didim'in en güzel mevki Çamlık mevkiinde. Bakın şu gördüğünüz otelin önü deniz. Denize yürüyüş mesafesi 8-10 dakika mesafede. Arabayla 2 dakika sürmez. Evet. Önü komple açık, ferah, esintili. Güzel bir bina. Evet, fiyatımız 1 milyon 750 bin TL. Evet. Hem yatırım için hem konaklamak için çok güzel bir daire.